Merhaba, ben Hasan Fırat Diker, Sanat Tasarım ve Mimarlık Fakültesi Mimarlık Bölümü öğretim üyesiyim. Doğayla, insanla ve yapılı çevredeki diğer mekanlarla uzlaşmacı, uyumlu mekanlar üretme sanatıdır. Elbette tek başına yeterli olması da şart. Beraberinde ciddiyet, gözlem gücü ve disiplin gerektiriyor. Farklı alanlarda uzmanlık sahibi olan öğretim üyelerimiz mevcut ve öğrencilerimizi mimarlığın gerektirdiği pek çok farklı alanda donanım kazanma ve yönlendirme becerisine sahip bir kadroya sahibiz. Gerek kamuda gerek de özel sektörde pek çok çalışma alanı bulabilir. Hatta kendi bilgi ve birikimlerini arttırdıkları nispette kendi bürolarını da açabilirler. Ee, sabırlı olmalarını tavsiye ederim. Gerek eğitim sürecinde gerekse de mezuniyetleri sonrasında yoğun mesai gerektiren, verdikleri emeklerin sonuçlarını alabilmeleri için de zaman gerektiren bir meslek bu. Diğer mesleklerden çok farklı manevi tatminleri olduğunu da söylemek durumundayız. İçlerine doğmuş oldukları dünyayı şekillendirmek, hayallerini katmak adına asla göremeyecekleri imkanlarla karşı karşıya kalacaklar. Bu da bizim mesleğimiz her zaman değerli ve güzel kılacak.